Herkese tekrar merhaba. Pratik Bilgiler video serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde ilginç bir şey seçmeye çalıştım. Daha önce Instagram hesabımda bir paylaşımda bulunmuştum. Şuralarda, evet işte burada. Buna Antigravity Frame, Suspension Frame gibi isimler vermişler. Yani uçan çerçeve diyebiliriz. Biraz daha böyle sansasyonel olması açısından. Ben de bunu denemiştim ve bir paylaşımda bulunmuştum bununla ilgili. Aklıma bunun nasıl durduğunu soran bir arkadaşımız için SAP 2000'de analizini yapıp kuvvet diyagramlarını göstermek geldi. Tabii bunun için bir SAP2000 modeli hazırlamamız gerekiyor ki ben onu vakit kaybetmemek için hazırladım. İsterseniz modele geçelim. Şimdi modelimiz bu şekilde, aynı videoda gördüğünüz üzere. Bunun ince noktası tabii ki şu asılı olduğu, yani şu çerçevenin asılı olduğu noktanın aslında tam ağırlık merkezinden geçiyor olması. Ağırlık merkezinden geçtiği için haliyle ne yapmıyor? Herhangi bir şekilde bu tarafa, o tarafa, sağa sola dönmüyor. Çünkü kendisini taşıyan şu ne diyelim ipimiz tam aslında ağırlık merkezinde olduğu için ne yapıyor? Herhangi bir doğrultuda bir moment oluşturmuyor. Şimdi bunun isterseniz şöyle yapalım. Graphics moddan Classical'a gelelim. Bir kuvvet diyagramlarını inceleyelim. Ben bu çerçevemize 4 kilogram bir ağırlık verdim. Onun üzerinden bakacağız. Tabii bunun ince noktaları var. Bu grafikleri bu şekilde görüntüleyebilmek için. Onlara girmeyeceğim şimdi ama şöyle diyebilirim. Bu çerçevenin yeterince rigid olması gerekiyor. Yani şurada gördüğünüz elemanın buradan asıldığında esneyerek şeklinin değişmemesi, şekil değişikliğinden dolayı ilave momentler meydana getirmemesi gerekiyor diyebiliriz. Şimdi ben şöyle dead'den bir axial force açmak istiyorum. Bakın eksenel kuvveti zaten açtığımda ne dedim? Ben çerçeveye 4 kilogram bir yük vermiştim. Daha doğrusu 4 kilogram bir ağırlık atamıştım dedim. Burada hemen ne yapıyoruz? 4 kilogramı okuyoruz. Yani şurada aslında üstteki çerçevemizin asılı olduğu şu ipte 4 kilogram bir eksenel yükümüz var. Tabi hemen şöyle çerçevemizi daha güzel bir açıya getirelim. Şimdi şurada bir eğri elemanımız var. Burada bir 4 kilogram varsa bunun nedir? Bir bu bileşeni, bir de bu bileşeni vardır. Şuradaki açı 32 derece civarında, daha doğrusu 32 derece. Şöyle yapabiliriz. Hemen bir hesap makinesi açalım. Excel'de de yapabiliriz, fark etmez. Ne diyeceğiz? Kosinüs 32. 32 diyorum. Şurada trigonometriden kosinüs diyorum. 0,84 çarpı 4 diyorum.
Eşittir dediğimde 3.39. Bakın 3.39 şu bileşeni bulduk. Bir de ne dedik? Bu bileşeni olması gerekiyor. O bileşeni de ne dedik? 32 derece trigonometriden yine sinüs diyelim. Ona da çarpı 4 diyelim. Bir eşittire basalım isterseniz. 2.11, daha doğrusu 2.12. Tabi bu doğrultuda dedik. Bu çubuk için ne olacak? Aslında iki doğrultusunda kesme olacak. Yani ben şuradan gelip Shear 2 açtığımda ne göreceğim? 2.12'yi burada göreceğim. Şimdi tabi burada 2.12'lik bir shear, bir iç tesir varsa eğer, bir kuvvet varsa bunun ucuna şu bileşenden dolayı etkiyen, o zaman onun ne olması gerekiyor? Şu bağlandığı yerde bir moment oluşturması gerekiyor. Bu da burulma momenti olması gerekiyor değil mi? Şöyle geliyoruz. Torsion diyorum. Açıyorum. 10, 10 daha 20. Şimdi şu çubuğumuzun boyu neymiş diye şöyle bir bakarsak 9.434. 9.434 çarpı 2.12 dediğimde 20 ton metre, daha doğrusu 20 kilogram santim, kilogram ve santim birimindeyiz. Bazen ağzım tona ve metreye gidebiliyor. Kusura bakmayın. Neyi buluyorum? Burulma momentini de burada buluyorum. Ama aslen şöyle şuradan tekrar eksenel kuvvetleri açarsak, bakın eksenel kuvvetlere ben baktığımda zaten şu askılarda hiçbir şekilde bir eksenel kuvvet çıkmıyor. Neden? Çünkü tam ağırlık merkezinden geçiyor bu ipimiz. Buraya asılıyor aslında çerçeve. Burada bir ne yapıyor? Tension oluşturuyor. Onun haricinde bir de bağlandığı çubuklarda bunun bileşenlerini görebiliyoruz. Tabii şimdi videoya baktığınızda diyeceksiniz ki ama senin buradaki ipler tam olarak orada durduğu gibi değil. Sen dört köşesinden bağlamışsın. Orada öyle görünmüyor. Doğru. Şu ipler aslında videoda yok. Ama zaten bu ipler gördüğünüz gibi üzerinde kuvvet olan ipler olmadığı için bizi çok da enterese etmiyor. Yani aslında değişen bir şey olmayacak. Bu da ne olmuş olsun? Suspension frame'in bir şekilde kuvvetlerinin analizi olmuş olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.